Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün araziye çıkacaktım. Diyarbakır'dan, Elazığ'dan ve e, Bitlis'ten e, kullanıcılar geliyor cihazları test etmek için. Ben buraya gerçek malzeme gömmüşüm. Bir küp. Bir de içinde birkaç para var. E, Kado alan tarama e, nasıl kullanılır, nasıl tespit yapılır, nasıl ölüm vuruşu yapılır. Şimdi bunların e, detaylı bilgini güzel bir şekilde vereceğiz. Şu an boşluk. Boşluk modundan başlıyoruz. Yön verdi. Ama ben onun yönünü kabul etmiyorum. Tekrar bir daha. Yine yön verdi. Yok, kabul etmiyorum. Yine yön verdi. Kabul etmiyorum. Tekrar. Alan dar olduğu için rahat hareket edemiyorum. Yine yön verdi. Yön verdi ama direkt dönmüyoruz. Bu şekilde dönüp de gitmiyoruz. Kaldırdım. Hemen yön verdi. Dönüyoruz bu şekilde. Çubukların tam e, yönünü belirlemesi için. Devam ediyoruz. Şu an boşluğa doğru gidiyoruz. Boşluğa doğru gitti mi? İndir. Yine söylüyorum. Alan dar olduğu için rahat hareket edemiyorum. Çubuğu indiriyoruz. Bir daha tutuyoruz. Bir daha bu şekilde yavaşça dönüyoruz. Çubuk bir daha yön verdi. Yönlerini, yönünü belirledi. Devam ediyoruz. Ne yaptı? Duvar. Sağ sol kapattı. İçeri giriyoruz. Çubuklar sağ sol açtı. Bir daha gidiyoruz. Kapattı. Şimdi ne yapıyoruz? Bu taraftan girdik, bir de bu taraftan gireceğiz. Dört bir taraftan gireceğiz. Geldim. Kapattı. Bir de bu taraftan giriyoruz yine aynı tekrar. Yine tam kapattı. Bak boşluğa giriyorum, sağ sol açtı. Bir de bu taraftan başlıyoruz. Dört bir tarafından giriyoruz. Tam boşluğa girince açıyor. Bu köşeden biraz geri git. Malzeme burada. Mezarı burada tespit ettiniz ya. Burada kare şeklinde. Bu köşede çubukları indiriyorsun. Bir adım çıkıyorsun. Solu indiriyorsun. Sağı sabit tutuyorsun. Attın mı ne yapıyor? Dön diyor. Gerçek malzeme olduğu yer mezarsa bu şekil tepki verecek.
Bak yine dön dedi. Bu şekilde takip edeceksin. Bak çıktığın zaman bir daha tekrar dön diyor. Dört bir etrafını bu şekil döneceksin. Ayrıyeten de daire şeklinde U harfi diyeyim. Bakın bu şekil U harfinde eğer gerçek mezarsa yine bir mezarı tespit etmek o kadar kolay değil. Çubuğu kaldırdın. U harfinde döneceksin. Alanı daraltacaksın. Alanı, alanı komple daraltacaksın. Gerçekten de o bulduğun gerçek mezar mı? Gerçek mezar değil mi? Bu şekilde döneceksin. Bunun tespitini yaptık. Tamam. Şimdi burada bir boşluğumuz var. Ne yapıyoruz? Küp üçe alıyoruz. Boşluktan küp üçe geçiyoruz. Küp üç. Kaldırdık. Hemen döndü. Hayır. Bir daha. Yine yön verdi. Hayır, bir daha. Tamam, bu sefer üçüncü kez yön verdi. Dönüyoruz ve bekliyoruz. Çubuklar kendini toparladı. Yönünü buldu, belledi. Geldim. Bak, duvara gelirken kapattı. İçeriye girerken sağ sol açtı. Şimdi boşluğun içindeyiz. Şimdi metre alma. Sağ ayağını diz boyu, dizini kemer hizasına kadar kaldırıyorsun. Bir, iki. Ne oldu? Geriye attı. Her bir diz kaldırdığın zaman altmış santim. altmış santim hesaplamasını yapacaksın. Burada doksan santimde bir malzeme var. Ha, çubuğumuz ne yaptı? yüz yirmi santim verdi. Ne kadar yanılma payı var? otuz santim bir yanılma payı var. Ha, bunun asıl ölüm vuruşu nasıl yapılır?